Arda Coşar olacak orada karşımızda. Arda günaydın, hoş geldin yayına. Şimdi özellikle dünkü fiyatlamalara baktığımızda bir kez daha kur ve borsa ayrışmasının net bir şekilde aslında olduğunu gördük. Yani yeni haftaya da kurdaki yaşanan yükseliş borsaya yansımadı, hatta borsa gücünü arttırdı. Neler söylersin? Küresel borsalardaki risk iştahı da devam edecek mi? Bir yandan Amerika seçimlerine de çok az bir zaman kaldı. Son sorum da şu olacak sana. Bu hafta gelecek Amerika'daki enflasyon ve diğer veri seti özellikle risk iştahında belirleyici olur mu? Yoksa ekonomik veri ajandasından ziyade biraz daha politik riskler ve seçim belirsizliği mi fiyatlanır?
Tabii şöyle bir şey var. Dün özellikle ABD tarafındaki teşvik görüşmelerinin sebebiyle hem ABD borsaları hem de Avrupa borsalarında pozitif fiyatlamalar gördük. ABD tarafı günü pozitif kapattı. Bu da doğal olarak Borsa İstanbul'a gün içerisinde yansıdı. Ayrıca Merkez Bankası'nın mevduat muzzam faizlerini yaptığı 200 baz puanlık artırım özellikle bankacılık sektörüne katkısı oldu. Ve yukarı yönlü bir seyir gördük. 1170 seviyesinin üzerine bir kapanışla karşılaştık. Bugün bakarsak veri akışı düne göre bir miktar daha yoğun olduğu söylenebilir. ABD tarafında enflasyon verisi, Almanya'da enflasyon verisi, Euro bölgesi ve Almanya'da ekonomik zirve güven endeksi verisi var, yurt içi sanayi üretim verisi var. Bu verileri izleyeceğiz. Ama Borsa İstanbul üzerine söyleyebilirsek 1170 üzerine kalması olumlu. 1190 ve 1200 seviyesine doğru hareketler önümüzdeki günlerde görebiliriz. Türk lirasına gelince Borsa İstanbul Türk lirasına göre daha pozitif ayrışıyor. Bunun sebebi hem haber akışı, veri akışı, normalleşme adımları başka bankacılık sektörü olmak üzere Borsa İstanbul'a daha pozitif yansıyor. İkincisi dün özellikle Çin'in yuanı düşürmek için yaptığı hamle bir miktar gelişmekte olan ülke para birimlerine negatif yansıdı. TL bundan etkilendi. Bundan sonraki süreç için dolar TL için yaklaşık olarak 7.85 ile 7.95 arasında dalgalanmaya devam eder diye düşünüyorum. 7.85'in aşağısında kalıcı bir fiyatlama beklemediğim gibi en azından bugün için 7.95'in üzerine bir fiyatlama beklemiyorum. Ayın 22'sindeki Merkez Bankası toplantısına doğru ama dolar TL'de yüksek volatilitenin veya yukarı yönlü dalgalanmanın olduğunda görebileceğimizi düşünüyorum.
Arda çok teşekkür ediyorum aktardıkların için. Arda Coşar'ın görüşlerini aldık Ahlatcı Yatırım'dan. Gizem, istersen biraz piyasa açılış beklentileriyle başlayalım. Özellikle